Şöyle şöyle daha iyi olur ufak ufak.
Böyle böyle işte but but işte.
He. Öyle ufak ufak.
O zaman ekrana yapma.
Öyle koyarım ben de poşete.
He. Tekin abi şey.
Giden kişiye yani bir de kemik bir de et gitmesin yani.
He.
Nasıl ayarlayamayacağım.
Ha böyle parçalar Tekin abi.
Ayarlayacağım. Öyle ayarlayamam ya. Kasap nasıl kasatsın?
Hani nasıl kasapsın?
Tamam.
Ama eline dikkat. Sen uğraştırma, sorma yani. Anlatın aldın. Ben anlamam yani onun için.
Ya böyle parçalanmaz da işte neyse. Neyse be.
İdare edeceğim.
Şurada tahta olsaydı.
Tahta niye koymadın?
Lan var da şimdi zamanı yok tahtanın. Öyle senden bir tanesi görse ben burada 20 tane kuzu keseceğim.
He, herkes ister.
100 kişi ister öyle.
Doğru.
Hayret bir şeysin ya.
Ancak Allah Allah konuşuyorsun ancak 100 kişiyle böyle parçalarsam evin yolunu bulamam. Evin yolu nereye olduğunu bulamam.
Ama.
Ya oğlum evde parçalasın kendi ya.
He.
Lan ne anlar mıyım ki parçalamayı? Konuşma şimdi orada.
Şey, kimse yok, sakince yap Mustafa abi. Kalabalık değil.
Yapıyorum zaten ya. Yapıyorum zaten.
Poşetim var mı fazla Tekin abi?
Yok başka.
Vallahi 3 tane var da emmime yetişmeyecek gibi ya. Vallahi.
Sabah poşetin var mı?
Onu da sel aldı ya.
Yok. Poşet ne yapacak?
Aman Tekin abi.
Lan nereye koyacaksın hepsini? Doldur bak.
Bayağı çıktı ha Tekin abi maşallah.
Allah kabul etsin.
He he abi.
Amaç yani kurban kesmek.
Şu kuzu kimin?
Bizim abi.
Karın alıyor mu?
Karın olabilir. İsterler mi acaba bilmiyorum ki. Bizim saklının da.